Şöyle boy bak şuraya boş alanları doğru yapın.
Bir, iki, üç.
Pamukova Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde özel eğitim öğretmeni olarak çalışıyorum. İsmim Buse İnce. Biliyorsunuz ki iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü. Biz de bugün bu etkinliği düzenleyerek e, toplumda özel çocuklarımızın farkındalığını artırmayı amaçlıyoruz. E, otizm aslında bir hastalık değil, bilinenin aksine otizm bir farklılıktır. Nörogelişimsel bir bozukluk bu. Lütfen bunu hastalık olarak algılamayın. Çocuklarımızı gördüğünüzde onlardan kaçmayın. Bizim çocuklarımızın ilacı sevgi.
Ben Pamukova Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Özel Eğitim Öğretmeni Hale Balaban. Bugün Pamukova Meydanı'nda otizmli çocuklarımız için toplandık. Onların tanıtmak, onlarla nasıl kaynaşmak, onların ilacının ne olduğunu göstermek için bugün buradayız. Mavi balonlarımızı elimize aldık, meydana geldik. Sizler de bugün farkındalık yaratmak istiyorsanız mavi balonlarınızı alın ve havaya bırakın.